Aylardır içinde bulunduğu ekonomik krizden çıkmaya çalışan Yunanistan'ın imdadına yetişen Uluslararası Para Fonu yetkilileri 110 milyar euro yardım paketi hazırlamışlardı. Yunanistan'ın hükümet sözcüsü Yorgo Petalotis, Avrupa Birliği ile Uluslararası Para Fonu'nun Yunanistan'a yaptıkları kredi yardımının üçüncü. Taksitinin ellerine ulaşmasına ilişkin bir endişelerinin bulunmadığını söyledi. Petalotis, Avrupa Birliği IMF yardım paketinin üçüncü. Taksiti konusundaki gelişmelere değindi ve muhalefetin yardım gelmez sözlerini dikkate almadıklarını sözlerine ekledi. Sözcü, Yunan hükümetinin gerek Avrupa Birliği ülkeleri gerekse Yunan halkına karşı üstlendiği yükümlülüklerde örnek teşkil edecek derecede tutarlı olduğunu vurguladı. Yunanistan bu yıl için bütçe açığının gayri safi yurt içi hasıla oranının daha önceki tahminlerin üzerinde olabileceğini açıklamıştı.